Ve Marmara Denizi'nde geçen hafta batan gemiyle devam edelim. İki mürettebatın cansız bedenine ulaşılmıştı. 4'ü içinse arama sürüyor ancak suyun altında görüş mesafesi sıfır olduğu için dalgıçlar elle arama yapıyor.
Beşinci, altıncı elbisem. Gece saat 1'den bu yana. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Son görüntüleri bu anlar oldu. 15 Şubat gece 1'de başlayıp 6 saat boyunca acil durum sinyali veren Batuhan A isimli geminin 4 mürettebatın arama çalışmaları sürüyor. 6 personeliyle birlikte suya gömülen geminin 2 mürettebatının eşine son anlarının videosunu gönderen Hüseyin Tutuk'la geminin aşçısı Zeynep Kılıç'ın cansız bedenlerine ulaşılmıştı.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.
Ona gitme dedim, ısrar ettim ama kendisi gitti. Sizin için çalışacağım, para toplayacağım ve araba alacağım dedi.
8. günde denizden, havadan ve karadan arama çalışmaları devam ediyor. 36 gemi ve 3 uçak arama için kullanılıyor. Sahil güvenlik uçağı sahil hattını tararken insansız hava aracı da yüzey taraması yapıyor. Denizin altındaysa özel eğitimli personel iç bölmelerinde aramalarını titizlikle devam ettiriyor. Görüş mesafesinin sıfıra düştüğü makine dairesinde dalgıçlar elle arama yapıyor.